Efendim merhabalar. Bugün sizinle Anadolu'nun, ne diyelim İslam'ın, Anadolu'daki insanlık huzurunun beylerin en büyük belası olan Moğolların Anadolu uzantısı olan Baycu Noyan'dan sonra Anadolu'da Hülagü tarafından kurulan İlhanlıları konuşacağız. Hikayemiz şundan ibarettir. Cengiz Han, insanlık tarihinin görmüş olduğu en barbar insanlardan biri olan Cengiz Han. Osmanlı'dan yaklaşık, ya bu tabi yaklaşıklıklar, bu benzetmeler biraz tuhaf ama hemen hemen diyelim yani. Yaklaşık olarak Osmanlı topraklarından üç kat daha büyük toprağa sahip olan Cengiz Han, bir ucu Çin'de, bir ucu Macaristan'da olan, böyle Afganistan'dan, Hindistanlardan itibaren dünyanın yarısına yakınına hakim olan İlhanlılar, Cengiz Han'ın ölümünden sonra kendi çocukları ve torunları arasında dörde bölündü. Kubilay Hanlığı, Cengiz Hanlığı'nın ana merkezi olan, toprakları hakim olan Kubilay Hanlığı, biraz daha batıda Horasan bölgesinde Çağatay Hanlığı, Karadeniz'in kuzeyinde, Kırım'ın da üstünde Rus topraklarına hakim olan Berke Han önderliğinde Altın Orda Devleti ve Hülagü, ne diyelim Cengiz Han'ın oğlu Ogeday'ın oğlu Mengü Han'ın kardeşi Ogeday ölünce topraklarda Mengü Han hükümdarlığı kuruldu. Mengü Han kardeşi Hülagü'yü karışmasın, oradakiler dostlar karışmasın, bir daha söylüyorum. Elime bakın, Cengiz Han, Cengiz Han'ın oğlu Ogeday, Ogeday'ın iki tane oğlu var, Mengü Han ve Hülagü Han. Cengiz öldü, Ogeday öldü. Topraklar Mengü Han'a kaldı. Mengü Han da kardeşi Hülagü Han'ı batıya doğru, Mezopotamya topraklarına doğru, Ön Asya'ya doğru, İran topraklarına doğru, Anadolu'ya doğru gönderdi. İşte bu Hülagü Han'ın bir diğer adı da İlhan'dır. Nasıl ki Mete Han'ın asıl adı Bahadır Han'dır ya da Cengiz Han'ın adı Temuçin'dir. Tıpkı bunun gibi Hülagü'nün de aslında isimlerinden biri İlhan'dır. Bu yüzden Hülagü'nün bin iki yüz elli altı tarihinde Osman Gazi'nin doğmasından iki sene önce Tebriz civarında kurmuş olduğu imparatorluğa, devlete İlhanlılar denir. Kurduktan bir süre sonra bin iki yüz elli altının sonlarında abisi Mengü Han ölür. Dolayısıyla kurmuş olduğu İlhanlı Devleti'ne karşı çıkacak bir otorite kalmaz. Hülagü Han biraz da paparazzi bilgisi, Roma İmparatoru'nun kızıyla evlenir. Roma İmparatoru'nun kızı Hülagü Han'la evlenmek için İstanbul'dan Tebriz'e doğru yola çıkarken, hatta Moğolların Meryem'i diye bir kilise var. Nerede? Balat'ta, Fener civarında. Zaten şu an sizin önünüzde Moğolların Meryem'i ya da Kanlı Kilise diye geçen bir kilise. İşte o Kiliseyi yaptıran prenses biraz gayrimeşru bir kadın, yani evlilik dışı dışarı doğmuş olan bir prenses. Kurtulmak için Roma saltanatı onu gönderir Hülagü'ye. Fakat Hülagü'nün öldüğünü Tebriz'e vardığında görür. Derler ki buraya kadar geldin, tamam Hülagü ile evlenmiyorsun ama onun bir oğlu var, Abaka, Abaka ile evlen derler ve on beş gün önce gelseydi analık yapacağı adama karılık yapmaya başladı ve hanımı oldu. Abaka Han'la evlendi. Abaka Han çok fazla seviyordu bu Romalı prensesi ve çok sevdi ve Hristiyan oldu. Ve etrafını Hristiyanlaştırmaya, Moğolların resmi dinini Hristiyan yapmaya başladı bu İlhanlı hükümdarı. Bir de kardeşi vardı. Abaka'nın kardeşi. Onun da adı Ahmet. Adından anlaşılacağı üzere Hülagü'nün iki oğlu var. Biri Abaka Hristiyan, biri Ahmet Müslüman. Ahmet yengesinin etkisiyle abisinin bütün Moğolları Hristiyan yapacağı korkusuyla bir cenk esnasında öldürtür. Abaka ölür. Yerine Ahmet geçer. Ve bu Ahmet, Ahmet geçmez aslında. Abaka'nın oğlu geçer ama altı ay sonra Abaka'nın oğlu ölünce amcası Ahmet tahta geçer. Ve o dönemde bütün dünya, bütün İlhanlı dünyası Müslümanlığı kabul eder. Anadolu'da kervansaraylar, medreseler, mektepler, camiler, türbeler, dergahlar, tekkeler yapılmaya başlanır işte tam o esnada. Bu arada Hülagü Berke Han'la yapmış olduğu savaşı kazanır ama güneydeki Memlüklülerle bin iki yüz altmış tarihinde aynı Calut bölgesinde Memlük komutanı Baybars'la yaptığı savaşı kaybeder. Ardından bir daha vurur, yine kaybeder. Bir daha vurur, yine kaybeder. Bu sefer Suriye topraklarından Irak'a geçer. Irak'ta Bağdat'ı ele geçirir ve Halife Mutasım'ı öldürür. Ama nasıl öldürür? Halife Mutasım der ki sakın Bağdat'a gelme. Yoksa Allah'ın laneti üzerine olur. Şamanist bir adama Allah'ın lanetinden bahsettiğinde gülmez mi? Güler. Ve Hülagü Bağdat'a girer. Allah'ın laneti Hülagü'ye vurmaz. Mutasım'ı bir halıya sarar. Üzerinden atlar geçirir ve kemiklerini kırarak Mutasım halifeyi öldürür. Bağdat'ı ele geçirir. Bir süre Şam'a gelir. Şam'da tutunamaz, geri çekilir. Ancalut'ta Baybars'a mağlup olur. Baybars Anadolu birliğini ve bütünlüğünü korumak istemektedir. Tam bu esnada Hülagü ölür, yerine Abaka, onun yerine Ahmet. Şimdi hikayeye devam. Anadolu valileriyle Moğolların, İlhanlıların Anadolu valileriyle mücadele eden Ahmet bütün coğrafyaya hakim olur. Artık o Ahmet'ten sonra bir İslamiyet kokusu, bir İslam havası Anadolu'ya geçer. Kaldı ki Ahmet'ten sonra İlhanlıların başına geçen Gazan Han döneminde bir barış ortamı oluşur.
Temurtaş Noyan adı verilen bir adam vardır. Temurtaş Noyan İlhanlıların hem Osmanlı'nın son zamanlarında hem de Orhan'ın ilk zamanlarında Anadolu'da İlhanlılar adına vergi alan ama Müslüman bir validir. Dizi filmde biraz sıkıntılı gösteriliyor ama sıkıntılı hakikaten. Moğol olması yeterli. Ancak Müslümanlıktan yürüseler aslında daha iyi olur. Zira Gazan Han'ın Tokat valisi Esen Temur adı verilen kişi Tokat'a, Sivas'a, Kayseri'ye ve bölgesine bol miktarda medreseler, dergahlar, İslami hastaneler, akıl hastaneleri yapmışlar bu adamlar. Kayseri'de, Tokat'ta, Sivas'ta şifahaneler yapmış İlhanlılar. Amasya'da İlhanlı Akıl Hastanesi var. Bunlar Müslüman insanlardı ve Anadolu coğrafyasına İslami anlamda Erzurum'da bir medrese var. İlhanlı Medresesi, içinde dini ilimler öğretiliyordu. Müthiş gök medreseler var. İlhanlılar buna parmak atmışlar. Niye anlatıyorum bunları? Cengiz sapık mı?
Sapık.
Ama o, torunu olan Ahmet Hanlar, Gazan Hanlar, onun komutanları Temur Noyanlar, Esen Temurlar, Esen Buga gibi yani. Esen Temurlar, bunlar Müslüman insanlar ve Anadolu coğrafyasında bol miktarda İslami eserler yapmışlar. bin üç yüz kırklara gelindiğinde ise Gazan Han'ın vefatından sonra yerine atanacak kimse bulunmamış ve bir anda patlamış mısır gibi Cengiz Han'ın bilmem kaçıncı kuşaktan torunları bir anda beylikler kurmuşlar. Devletleşmeye, birbirleriyle mücadeleye, kavgaya yeltenmişler, yönelmişler ve İlhanlı Beyliği, İlhanlı Devleti, beylik yanlış oldu, İlhanlı Devleti Osmanlı'nın o yıkıcı kudretine, Karamanlıların o yıkıcı rekabetine göğüs gerememişler ve tarih sahnesinden silinip gitmişlerdir. İlhanlılar ve üstündeki Berke Han zamanında Altın Ordu her ne kadar Cengiz'in torunuysalar da Cengiz kadar vahşi değiller. Çünkü hem Berke Han, hem Ahmet Han, hem Gazan Han, hem de onun valileri Müslüman insanlardı. Elbette ve tabii ki vergi. Osmanlı vergi almıyor mu Enes?
Alıyor.
Vergi alma kötü bir şey mi?
Türkiye'de alıyor. Kötü bir şey abi bu arada.
<laughs> Türkiye de vergi alıyor. Benden de alıyor, senden de alıyor. YouTube'dan vergi alıyor mu Türkiye? Bu programdan vergi alıyor mu?
Alacak, evet.
Alıyor. İlhanlı da vergi alıyor gayet normal olarak. Ama o devletin kötü olduğunu göstermez. Efendim bu programın da sonuna geldik. Allah fırsat ve ruhsat verirse başka bir programda görüşmek üzere. Madem ki buraya kadar seyrettiniz, o halde hadi şu işarete bir basın, yorum yapın ve eğer abone değilseniz ne olur ve lütfen abonemiz olun. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun.